Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizindir, uymayanlar da evrenindir enerjisiyle dinleyebilirsiniz. Herkes de yüreğindeki konu neyse ona odaklansın. Şöyle neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra da gördüklerimi sizinle paylaşıyor olacağım. Yüreğimize kalıplaşmış bir sıkıntı var öncelikle. Şimdi bir kısmını açsanız bile kalan kısmının gelecekteki süreçte sizi ne kadar etkileyebileceğini düşünüyorsunuz. Yani yüreğinizin yarım kaldığını diye şöyle diyebiliriz aslında. Şimdi bir mevzu var. Bu mevzu her neyse aslında iç dünyanızda geçmişi sonlandırmış. Yani geçmişte bitmiş. Tamam. Ama siz diyorsunuz ki tamam geçmişte bitmiş olabilir. Ama işte bakalım Ocak ayında ne olacak hani. Hani işte ne diyelim ona? Kasım'da nasıl olur sanki? Yani demek istediğim bu. Geçmişte bitirdiğinizin geleceğe yansıyacağından yani öyle bir düşünceniz var, en azından onu söyleyebiliriz. Şimdi ikiye bölmüşsünüz bu arada kendinizi. Şu demek, senin hayatında aslında bir duygusal bir sen varsın. Herkes seni kullanabilir. Çok açıksın, hani manipüle edilmeye açıksın. Bir de bir tarafın var ki çok uyanık ve çok problemli mesela. Daha tahammül etmeyen, daha ne diyelim ona? Yani şey halinde o. Sen yaparsan ben de yaparım. Öbür tarafınız kıyamaz. Yani o yapsa bile sen ona ekmek atarsın tarafın var. Ve netice itibariyle şey haliniz devam etmiş gibi duruyor. Hani acaba bu mu şu mu? Böyle kendinizi ikilemli yaşamışsınız. Ay deveniz oturmuş, deveniz çöreklenmiş. Geçmişten getirdiğiniz bazı sıkıntılarınızın yavaş yavaş halledilmesi. Şimdi deve yanlış bilinir, bilir misiniz? Deve, şimdi deve kısmettir, değil mi? Deve ama hangi şartlarda yaşayan bir hayvan? Güneşin alnında susuz, çölde yaşıyor bu hayvan yani. İşte yük taşıyor, insan taşıyor, taşıyor, taşıyor. Şimdi dolayısıyla bir deve varsa İşin içinde çekmiş çile de var demek. Çekilen çileden sonra sana gelebilecek bir kısmet o. Böyle armut pişti ağzıma düştü çat, öyle bir şey yok. Senin hayatında çok ödün verdiğin ne var? Neyle sınanıyorsun şimdi, bu birisi onunla birisi bununla. O yüzden sen kendine soracaksın. Ben neyle sınanıyorum? Şu konuyla. Tamam, işte o konuyla ilgili sizin hayatınızda ödül geliyor. Ödülü o zaman işte geliyor ama sen neyle çektiğini biliyorsan artık yani öyle düşünebilirsin. Yoksa deve geldi diye her yerden güllük gülistanlık, gülistanlık olmadı hayat. Resmen böyle dallara budaklara ayrılmışsınız. Bir A harfi görüyorum, bir de 4 rakamı görüyorum. 9. ayda diyor. Ayın 4'ünde mesela bayağı Eylül'ün 4'ünde bir konuşma yapmışsınız. A harfli bir insanla yapmışsınız onu işte. Bir şeyler konuşulmuş, sonra içiniz sıkılmış. E ama B denmiş ve sonrasında da mesela bana kalsa bir mahkeme salonları, işte adalet, adliye bir şekilde aslında bir şey var orada yani. Ve imza süreciniz devam etmekte, onu söyleyebilirim. Gelen temiz haberler var ardı ardına. Mesela keyifli bir 10 gün geçirmişsiniz diyebilirim. Evet, hakkın alındığı zamanlarınla alakalı sıkıntılı bir görsel var, yok değil. Ama ötesinde sen artık kanıksamışsın ve de teslim etmişsin bak. Aslında kaderine de teslim oldun belki. Yani burada bir teslim oluşunuz sizin. Bunu ben aile içerisinden ziyade kadere karşı olduğunu görüyorum. Yani siz olanın olduğunu kabul ediyorum artık. Olduğu gibi kabulümdür demişsiniz de ondan sonra rahatlamışsınız gibi bir görsel de var orada. Şimdi şöyle bir şey var. Bir kere bir yola gideceksiniz ve bu yolda tam da işte Eylül'ün son haftası. Hani diyeceksiniz ki son hafta derken bu pazartesi günü mü demek istiyor burası? Hani ayın son günü mü acaba? Çünkü Eylül'ü tamamlayıcı çıkmış. Yani belki de işte bugün mü alıyorsunuz bilemedim. Pazartesi günü kalır gibi ama ya son günler gibi daha çok. Yani eğer bu bir Eylül'ün sonu değilse de Ekim. <laughs> Ekim ama başı en fazla. Bir yolculuk var burada. Ya bu yolculuğu ben şimdi bir Fizan'a gideceksiniz değil tabii ki de. Herkes bir yere mi gidecek? Hayır, ama burada senin bir yol alışın, yola gidişin, bir yola gidişinden kastı senin hayata dair bir yol alışın var aslında. Burada o var yani her şeyden önce.
Ve şöyle bir gerçek var. Sen bu yolu öyle güzel alırsın ki etrafındaki karışıklık sizi engellemeye çalışıyorlar. Bakın arkadaşlar, şimdi siz bu yolu alırken bazı insanları, bazı kişilerin, özellikle bir grubun, ekibin sizi engellemeye çalışacakları bir süreç var. Fakat ne olursa olsun engellenmeyeceksiniz diyor. Yani o yüzden ben size şunu söyleyebilirim. Sizden kaçacaklar. Bayağı şey gibi kaçacaklar olduğunu düşünün. Fıldır fıldır. Bayağı fıldır fıldır. O yüzden yaptıkları hata ortaya çıkacak anladığım kadarıyla ki böyle sizden sürüne sürüne kaçıyorlar. Ve siz Ekim'in sonunda bir tepede sanki şöyle olmuş çünkü sanki bir cepheyi kazanmışsınız da herkese gösteriyorsunuz gibi olmuş. Bu insanlar sizden kaçacaklar. <laughs> Gücünüz. Yani kararlı oluşunuz onları birazcık ürkütecek. Burada resmen elinizde şu geçmişi gösterip bu iki insanı hayatınızdan çıkartmaya karar vereceksiniz. Sen nasıl ana babasın mı dersiniz. Sen nasıl insansın mı, amca mısın falan filan. Yani burada herkes kendi boşluğunu kendi doldursun. Ama netice itibariyle şunu çok net göstermiş. Senin diyor elinle kapıyı göstereceğin insanlar olacak bu hayatta. Resmen şey var yani, kapıyı gösteriyorsalar bu şu demek. Yani siz gösteriyorsunuz. Yaptığınız konularla alakalı sizi engellemeye mi çalıştılar? Kazanmışsınız. Sonuçlar adınıza temiz çıkmış ki sen onlara yol gösteriyorsunuz. Siz yol gösteriyorsunuz. Kapı gösteriyorsunuz. Kibar olmayacağım. Bayağı kapı dışarı ediyorsunuz çünkü. Hani bu da işte hak yerini buldu demek ya. Bence de ilahi adalet zaten kesinlikle arkadaşlar. Ben ilahi adaletin kesinlikle şey olduğunu düşünüyorum. Çat diye karşına hani aldın ya sen mesela. Mesela şöyle bir çay sen ödedin ya. Hemen karşılığında dur ben de bu kolayı ödeyeyim diye den ziyade uzun vadede elbette ki sen onun altında kalmazsın. Hemen karşılığını ödemek zorunda değilsin bazı şeyleri. Dur o da benden olsun. Tamam, bu sefer senden, bugün senden, bir dahaki gün benden. Belki sen daha fazla harcayacaksın üstelik o gün. Daha içini iyi hissedecek belki falan filan. Yani o yüzden burada ilahi adaletin de size belki de döngüsünü gösterdiği bir zaman dilimi olur.
Çünkü sonrasında bir yerde çok net, güçlü bir şekilde kalıyorsunuz da anıt varmış gibi çıkmış. Yani bir yere niyetlenmişseniz adak dilemek gibi ya da işte bir gidelim de orada bir şey okutalım der gibi. Bildiğiniz boğa görüyorum. Boğa parada bolluk anlamına gelir. Ki içinizi sıkan konulardan sonra geliyorsa bu boğa demektir ki sizin maddi manevi verdiğiniz uğraşın karşılığı artık yüzünüzü güldürecek bir sonuç demektir. Çatınız çıkmış, temiz olduğunu göstermiş. Herkese de her zaman yüz vermiyorsunuz. Bu arada hak ettikleri kadar iç içe oluyorsunuz. Bu da işte alınan derslerle alakalı. Desturlandım da geliyorum artık der gibisiniz. Arkanızda bırakacağınız insanlar kesinlikle bıraktığınız için kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz insanlar. Yani şey diyemiyorum, aman arkadaşlar çok üzüleceksiniz, durun gaflete gelmeyin, bu insanları hemen çıkartmayın ya diyemiyorum açıkçası, anlatabildim mi? O yüzden herkes aslında burada doğru adımları atmış. Herkes kendisi için doğru olanı ve kendine yakıştıranı yapmış diyor burası. Şimdi şöyle bir sonsuzluk ifadesi var. Mesela bu ne demek biliyor musunuz ya? Neden bu sonsuzluk ifadesini kupa gibi tutuyorsunuz ama? Hani bir şeyin kupası gibiymiş gibi çıkmış. Siz bir şey kazanacaksınız. Bu da siz sonsuza dek herkese bir daha anlatmak zorunda mı kalmayacaksınız acaba? Belki de edindiğiniz mutluluk, belki de sonsuza dek edindiğiniz berekettir, bilmiyorum. Bildiğiniz sonsuzluk ifadesini bu olaydan sonra mesela Kasım ayı itibariyle ha evet işte işi bitirmişsin artık, ondan böyle çıkmış. Yani diyor ki senin hayatında sonsuza dek dediğin artık süreçlerin başlamış. Ben bundan sonra eskisi gibi olmam, bu durumla uğraşmam. Ve bu genelde aile kökü ve ilişki, evlilik ilişkisiyle alakalı bir görsel olduğunu gösteriyor bu sonsuzluk ifadesi. Aile içerisindeki süreç ve de evlilikle alakalı bir süreç olarak değerlendirilmiş. Şu kısım zaten işle ilgili bir kısım. Orada da bakın arkanızdan sizi çekmeye çalışanlar var. Sonunda bir partide geride bırakacak, ikinci partide tekrar sizinle uğraşmaya çalışacaklar şeklinde gördüğüm bir uğraş var daha doğrusu. Ama bu uğraşı ben şöyle değerlendiriyorum açıkçası. Sizin hayatınızda her şeyden önce bir kere bir kazanç hali olacak. Aşarsın diyor yani.
Resmen aşarsın diyor orayı. Senin diyor hayatında vardı evet. Senin lider olmanı, başarılı olmanı, öncü olmanı, önden gitmeni, bir şekilde senin hayatında onlara emir vermemeni istedikleri için, yani senin emir veriş halini çok da sıcak bakamadıkları için kendilerine aslında bununla alakalı bir görsel var. Ama bu şu demek, böyle de gitmez devir demek. Sen yine önünü açmış bir şekilde gidiyorsun. Bu da onlar ne yaparlarsa yapsınlar yine orada bile hak yerini bulur. Çünkü adalet böyle bir şey arkadaşlar. Haksızlık bir gün insandan çıkıyor. Bir gün insandan çıkıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bir kere diyor ki burası, elde de bir top var. Şimdi bu elindeki top senin aslında ödülün. Para topun. <laughs> Çok güzel. Yok, siz doğru bir noktadasınız arkadaşlar. Yani sizin bir şekilde motivasyonunuzu düşürmeye çalışacaklarsa bile kesinlikle teslim olmayın. Aşarsın diyor çünkü burası çok net bir şekilde hem de. O yüzden de diyebiliyorum ki hiç merak etmeyiniz. Orada almanız gereken rütbe, mevki, maaş, zam bir şekilde sizde, o kesin. İş tarafından sonrasında evlilikle ilgili de parasal anlamda tıkanıyoruz galiba dediğiniz bir alan var ama bu tıkanıklığı da çok kalıcı olarak görmüyorum açıkçası ben. Yani iki kişinin uğraşı var. Yani iki ilişki, yani şöyle iki yetişkin insanın bir ilişkiye başlaması için vereceği mücadele karşılıklı olursa evet aşabilirler ve bu ilişkiye başlanılabilir de diyebiliriz. Zaten evlisiniz ve bir maddi sıkıntınız var. Karı koca emek vereceksiniz ama bunu da aşacaksınız da diyebiliriz. Yani bir tıkanıklığı aştığınız için evli çiftler belki de maddi tıkanıklığı da aşıyor olabilir diyebilirim açıkçası ben. İş yerinde akıllı düşün bak, olgun düşün, bırak onları, sen onları aşacaksın diyor. Sen elinde para çıkını alıyorsun. Bu da senin zammın, maaşın, yerin, işte bir şekilde terfin ama alacaksın. Hane içerisine baktığım zaman zaten bolluk bereketim var. Yani parasal anlamda artık eskiden kalan bir takıntın, bir pürüzün kalmamış, en azından onu söylüyor burası. Evliliğinle alakalı da nasıl ilerler, ne yaparız bilmiyorum dediğiniz bir noktada kesinlikle karı koca iki çift beraberliğinizde neyse artık süreciniz, evlilik, ilişki ne derseniz siz tabii ki de şu an hangi aşamadaysanız. İki kişi var ve bu belirsizliği artık tamam deyip de yolunuzu açmış, önünüzü açmış şeklinde olursunuz gibi görünüyor. O yüzden çok net söyleyeyim. Bu belirsizliğinizin sonu adınıza hayırdır.
Hayır yaşarsınız, şer değil demiş. Tabii ki de görebildiklerimi aktarmaya çalıştığım bir bakım oldu yine. Sabahları ve akşamları ben her zaman söylüyorum, sayenizde, enerjinizle, desteğinizle, yorumlarınızla. Arkadaşlar bu ara yine maalesef kanalıma işte bir şekilde bir saldırı altında. O yüzden beğeni ve yorumlarla bu kişi gerçekten bu videoları <laughs> sabah akşam aktif bir şekilde gerçektir biliyor musunuz demek oluyormuş. O yüzden desteklerseniz tabii ki de çok mutlu olurum. Yorumlarla bir nokta bile olabilir. Bakın içeriği önemli değil. Bu kişi kitle var mı? Bu kişiyi izleyen var mı gibi bir durum var. Çünkü saldırıda işte bu negatif etkileniyormuş. Bilginiz olsun. Bu anlamda destek bekliyorum sizden. Onun dışında gerçekten sonundaki sohbetlerim tamamen dostane. Yani tavsiye. Şunu söylüyorum. Yapma. Kendine negatif bir enerjide bırakma kendini. Beddua edersen, sana yapılanları hatırlayıp sürekli kendini üzersen, kimi üzüyorsun? Kendini üzüyorsun yani. Başkası değil aslında buradaki etkilenen yine. Umudunu yitirme, depresyona girmemiş olacaksın umudunu yitirmediğin takdirde. O yüzden diyorum ki arkadaşlar, ilahi adalete teslim edin. Er geç tecelli edecek. Umudunu da yitirmeyesin. Yarınlar o kadar sürprizlerle dolu. Ömrümüzde sunuyor ki sürprizleri önümüzde. Sağlığın yerinde mi? Çok şükür. Aşacaksın. O zaman bugünler geride kalacak. Neden? Geçmiştekileri aşmadık mı? Arkadaşım geçti mi? Geçti, tamam işte. Bunu da geçireceksin, atlatacaksın demek yani. Bu her zaman böyledir. Yani sınanırsın ama geçer. Ömrünün sonuna kadar bu sınavlar bitmeyecek mi? Eyvah değil. Geçiyor. Neler atlatıyor insanoğlu, sağlık versin yeter ki Rabbim. Diyorum. Bir sonraki açılıma kadar da başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.